Ben
Senin hala o herifle ne işin var Yeliz? Hı? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben yakalansın diye.
Yeliz, beni aptal yerine koyma. Ben o telefon konuşmasını duydum. Hala o Soner denen herifin peşinde olduğun yetmezmiş gibi sen bile benim arkadaşlarımı mı alet ediyorsun oyunlarına?
Yok. Melekciğim dur, koşma lütfen.
Baba ne oluyor?
Bir şey yok bir tane.
Ama çok sinirlisin.
Meleğim hadi sen odaya geç bir tanem. Ben hemen geleceğim, koş. Ya dışarıdaydı, odaya gelmek istedi. Kusura bakmayın lütfen, tutamadım.
Emre, Yeliz, bir sorun mu var?
Bir saniye bırak. Ben sana bir şans verdim Yeliz. Onca şeye rağmen. Senin yaptığın onca çirkinliğe rağmen ben sana bir şans verdim. Ama sen?
Ama ben ne yaptım? Sizin huzurunuzu kaçırdım değil mi? Senin gözlerin kör olmuş. Sağlıklı düşünemiyorsun artık.
Ne saçmalıyorsun Yeliz?
Sen kendi çocuğuna bile sahip çıkamamış bu kadına Meleği emanet etmeye kalkıyorsun.
Efendim Servet Bey.
Nurten Hanım neredesiniz?
Holdinge geliyorum. Bir sorun mu var?
Efendim bir sorunumuz var. Rahmetli Nazım Bey'in avukatı buradaydı az önce. Sizi ve Yeliz Hanım'ı sordu. Nurten Hanım birazdan gelecek, buyurun oturun falan diye yollamaya çalıştım ama sizinle daha sonra görüşeceğini, konağa geçeceğini söyledi.
Ne kadar oldu çıkalı?
Şimdi çıktı efendim. Ben hemen...
Konağa gidelim hemen.
Tamamdır efendim.
Ne işi var konakta? Yeliz'le mi konuşacak yoksa?
Hicran kendi bebeğini...
Yeliz yeter. İleri gidiyorsun.
Yalan mı söylüyorum? Bu kadın kendi küçücük çocuğuna bile sahip çıkamayan bu kadına sen kalkıp Meleği emanet edeceğini söylüyorsun. Bu kadına ya, bu kadına!
Melek.
Hemen çık evimden. Bir daha seni ne evimde ne de hayatımda görmek istemiyorum.
Ah Yeliz, ah! Yine yaptın yapacağını. Yeliz, sen neden beni dinlemiyor?
Sizi dinlediğim için oldu zaten tüm bunlar. Hicran'ın peşini bırak deyip durdunuz. Buyurun eseriniz, beğendiniz mi?
Yeliz, Yeliz! Sakin ol Aliye, sakin ol. Sen de şirazeni şaşırırsan hepten yanarsın. Emre! Emre oğlum neler oluyor? Emre!
Aliye Hanım. Aliye Hanım siz yürüyorsunuz.
Ben aileme müjde vereyim demiştim ama sevincim kursağımda kaldı oğlum. Yeliz'i bir kez daha kovmuşsun.
Aliye Hanım. Bakın sizden tek bir isteğim olacak. Lütfen bu işe karışmayın. Yeliz sınırını çoktan aştı. Onun konağa tekrar dönmesine izin vererek çok büyük bir hata ettim ben. Sizden tek bir isteğim var. Lütfen sadece sağlığınızı düşünün, tamam mı? Sizin iyi olmanız bizim için çok daha önemli.
Sağ ol.
Sizi böyle görmek beni mutlu etti. Yormayın kendinizi.
Bu defa seni ben bile kurtaramayacağım Yeliz. Ben senin için nelere katlanıyorum.
Süleyman Efendi, beni iyi dinle. En fazla yarım saate kadar konakta olacağım. Ben gelene kadar. Tanımadığın hiç kimseyi konağa sokma.
Tamam, tamam. Siz iyi misiniz?
Süleyman, dediğimi yap. Kimseye de bir şey söyleme. Postacı, kurye, kim olursa olsun içeri alma. Biraz acele edelim.
Tamam efendim.
Avukattan önce konağa ulaşmalıyım. Aksi mümkün değil. Ay yoksa her şey biter.
Bu iki oldu Emre. İkinci defa Hicran süprüntüsü yüzünden ezip geçtin beni. Ama bunun bedelini ödeteceğim. Benden kurtulup mutlu olacağınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Ben gülmüyorsam kimse gülmeyecek. Ay vallahi pes. Pes. Siz sıkılmadınız mı bu işe yaramaz numaralardan ya? Bunlar ne böyle?
Ben çok seviyorum sanki böyle dolanmayı. Ama hepsi senin için. Bir almadı kafan şunu.
Şey anlamadım teyze. Nasıl benim için? Ne olacak yani? Emre sizi iyileşmiş olarak gördüğünde... "Aa, benim eski kayınvalidem Yeliz sayesinde iyileşti. Ben şimdi onu kovmayayım mı diyecek. Allah aşkına bırakın ya.
Car car laf yetiştirmeyi bırak da boşalt şu valizi. Ben Emre'yi ikna etmenin bir yolunu bulurum.
İstemez. Artık çok geç. Ben Emre'nin bu konakta misafir olduğumu gözüme sokmasına, her canı sıkıldığında beni konaktan kovmasına katlanacak değilim. Siz beni hicranla karıştırdınız galiba. Ama benim bir gururum var.
Saçmalama. Bırak dik kafalılık etmeyi Yeliz. Savaşın ortasında çekip gitmek de nedir?
Savaşı bıraktığım falan yok benim.
Öyle mi? Ne bu şimdi? Hı? Soğuk savaş modeline mi geçtin? Yelizciğim, bak ben sana söyleyeyim. Öyle filmlerde gördüğün gibi uzaktan olmaz bu işler. Meydanı boş bıraktın mı?
Asla. Ne olur, nasıl olur, ben nasıl yaparım bilmiyorum ama bu konaktan tekrar içeri girdiğimde kimin çıkacağını hepiniz göreceksiniz. Şimdi rica ediyorum odamdan çıkın teyze. Beni yalnız bırakın. Onlarla da yürümeyin. Ay, sinirimi bozuyor ya.
Biraz sakinleşebildin mi?
Nasıl sakin olabilirim ki? Görmedim mi Yeliz'in yaptığını?
Yani bu kadar acımasız olmak anlaşılır şey değil.
İşte ben de bunu anlamıyorum. İçinde nasıl bir kin, nasıl bir öfke var ki gidip bir yaralı anneye saldırabiliyor.
Yeliz'in konaktan gitmesi konusunda kararlı mısın?
Hiç olmadığım kadar.
Hicran'la konuşabildin mi?
Yok. Yani biraz sakinleşeyim. Ondan sonra gideceğim konuşmaya.
Anladım. Ben Melek'le ilgileniyorum. Merak etme.
Sağ ol Burak. Ben ne diyeceğim ki şimdi Hicran'a? Kim bilir ne haldedir.
Yok. Ne istiyor benden? Ben ona ne yaptım? Niye canımı acıtmak için elinden gelen her şeyi yapıyor?
Hicran.
Melek'le evcilik oyunu oynayıp Emre ile yakınlaşmaya çalıştığınız apaçık ortada.
Bakın ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Yeliz bebeğinizin... Yani bunu nereden öğrendiğini inanın ben bilmiyorum. Sanırım raporları okudu. Ben Yeliz adına sizden çok ama çok özür dilerim. Geçmişin hırsını, acısını sanırım sizden çıkarmak istedi. Benim buna engel olmam gerekiyordu ama inanın bakın ben onun böyle bir şey yapacağını tahmin edemedim. Biliyorum böyle bir şey söylemek için çok geç oldu. Ama bir daha Yeliz'in sizi üzmesine müsaade etmeyeceğim. Lütfen izin verin şu an yanınızda olayım. Hicran Hanım.
Emre gerçekleri öğrenirse onu tamamen kaybederim. Onu da Yeliz'le evlendirme şansımı da. En azından avukattan önce konuşmalıyım Emre ile. Siz beni duymuyor musunuz? Acelem var diyorum. Hızlanın lütfen.
Tamam efendim, hızlı gidiyorum.
Melek için mutlu olacaksın.
Şimdi istediğin kadar gül. Çünkü bir daha karşılaştığımızda asla böyle gülemeyeceksin. Emre Melek'i senin gibi bir kadına emanet ettiği için er geç pişman olacak. Ve senin gerçek yüzünü görecek.
Meleğim. Uyudun mu yoksa? Güzel kızım benim.
Ben seni hak ediyor muyum gerçekten? Yeliz Hanım doğru söylüyor. Kendi bebeğini kaybeden biri sana nasıl iyi gelecek ki? Ben hiçbir şeyi hak etmiyorum. Ne seni, ne sevgini, ne o kalbinden gelen güzel söylediğin anne kelimesini. Benim gibi birine anne denilebilir mi?
Kapıya kadar gidin. Hızlı hızlı.
Ne o? Gidişimi kutlamak için mi toplandınız?
Kızım, böyle konuşma.
Bırakalım artık. Mutlu, kocaman aile yalanlarını teyzeciğim. Her şey ortada. Hepinizin gözlerinde içten içe ne kadar çok sevindiğinizi görmemek için aptal olmak gerekir. Emre, senin için çok üzgünüm biliyor musun? Keşke ne kadar büyük bir yalanın ve hatanın içinde olduğunu görebilsen. Neyse, ayakta kaldınız. Ben gideyim. Size iyi kutlamalar.
Emre.
Ben yardım edeyim.
Bırak. Kendim giderim.
Aksoy Konağı değil mi?
Evet. Buyurun. Aksoylar ma ile içerideler.
Merhaba. Avukat Kerem Akın ben. Yeliz Altınsoy'la görüşmek için gelmiştim.
Buyurun, benim.
Memnun oldum Yeliz Hanım. Merhum Nazım Sarıca'yı temsilen buradayım. Sizinle konuşmamız gereken önemli bir konu var.
Anladım. Ama bir yanlışlık olmalı. Sanırım siz teyzemle görüşmeye geldiniz. Ali Hanım içeride.
Bir yanlışlık yok Yeliz Hanım. Yalnız biraz karışık ve uzun bir konu. İzin verirseniz girebilir miyim?
Tabii, buyurun.
Kerem Bey neler oluyor?
Nazım Bey'in vasiyetiyle ilgili bilgilendirme yapmam gerekiyor Aliye Hanım.
Nazım mı? İyi de Nazım'ın vasiyetini açıklamıştınız zaten.
Bir saniye. Vasiyette Yeliz Hanım 25 yaşını doldurduğunda açıklanmak üzere gizli bir madde vardı. Onu açıklamak için buradayım.